A Para ekranlarından mutlu günler. Gayrimenkul raporuyla karşınızdayız. Konut sektöründeki son durumu konuşacağız. Konuklarımız bize eşlik edecek. İlk olarak Aşçıoğlu Yönetim Kurulu Başkan Vekili İrfan Aşçıoğlu'nu efendim ağırlayacağız gayrimenkul raporunda. İrfan Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba Şafak Hanım, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Efendim öncelikle son açıklanan raporlardan birinden bahsetmek istiyorum. Yeni konut fiyat endeksi açıklandı. Ocak ayına baktığımızda %2,84'lük bir artış söz konusu. Markalı konutlarda bu arada stok erime hızının da arttığını görüyoruz. %4,24'lük bir artış var. Yıla hızlı başladı diyebilir miyiz? Hem fiyat hem konut stok erime hızı açısından. Konut sektöründeki gidişatı nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Şimdi isterseniz biraz geçtiğimiz yıldan bahsedeyim Şafak Hanım. Çünkü bu pandemi gerçeğini bir kere zaten yadsıyamayız. Pandemide 2 yılı geride bıraktık. İlk yıl biraz şokla geçmesine rağmen ikinci yıl aslında tüm dünyada enflasyona ve faize sebep oldu. Bunun tabii Türkiye'de olması kaçınılmazdı baktığınız zaman. Türkiye'de de 2021 senesi faizle, enflasyonla ve dolar kurunun artışıyla geçti. Ama buna rağmen inşaat sektörünün gösterdiği duruş 2020'de Cumhuriyet Tarihi rekorunu 1 milyon 500 binde kırmıştık hatırlarsanız. 2021'de de yine aynı rakamı tekrar edip 1 milyon 500 rakamını tekrar edip yine Cumhuriyet Tarihi rekorunu kırdık. Aslına baktığınız zaman bu aslında konutun hala güvenli liman olduğunu gösteriyor. Ve gayrimenkul sektöründe çok güçlü bir duruş sergilediğini görüyoruz. Bu açıklanan Ocak ayı endekslerinde de tabii ki de satışlarda hareketlilik var. Bunu zaten bekliyorduk. Çünkü bunu özellikle Kasım ayında, 2021'de Kasım ayında, Aralık ayında aylık satışlara baktığınız zaman çok ciddi bir artış görmüştük. Aylık bazda hatta Kasım rekorunu kırmıştık diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Yani 2022 yılında da aslında çok hareketli bir yıl bekliyorum ben genel olarak. Burada 2021 yılında yabancı satışlarından biraz bahsedeyim. Orada geçtiğimiz sene 2020'yi 40 bin rakamla bitirmiştik. 2021'de de 60 bin rakamına çıkarak %50'lik bir artışla aslında yabancı satışında da iyi bir hız kazandık. Burada genel baktığınız zaman 1 milyon 500'ün içinde %3, %4'lük bir dilim olarak gözükse de aslında 60 bin rakamını 250 bin dolar vatandaşlık rakamına çarptığınız zaman 15 milyar dolar yapıyor. Bu da aslında sektörün 15 milyar dolar ihracat yaptığını gösteriyor. Bu da her seneki artışı da baz alırsak önümüzdeki senelerde de bunu arttırabilirsek çok olumlu olarak görüyorum ben.
Peki bu arada tabii baktığımızda 2022 yılının daha da hareketli olması da bekleniyor. Yine projeler bakımından lansmanlar özellikle şimdiden duyurulmaya başlandı. Arka arkaya yeni konut projelerini de takip ediyoruz. Sadece işte İstanbul çapında da değil, özellikle İzmir ve Ankara'da ön plana çıkıyor son dönemde ön plana çıkan şehirler. Sizler neler yapıyorsunuz? Yeni projeleriniz olacak mı? Ve aynı zamanda sektördeki bu hareketliliği nasıl değerlendiriyorsunuz üretim açısından?
Biz şöyle söyleyeyim, biz her zaman ülkemize zaten güveniyoruz. Yani biz hiçbir zaman durmayı zaten düşünmüyoruz. Hem sektör olarak hem firma olarak. Bunu da yaptığımız projelerle aslında her zaman gösteriyoruz. Şu anda Zeytinburnu'nda Selami Park adını verdiğimiz yatay mimari bir projemiz var. 195 dairelik yatay mimarisi olan surların karşısında sahile yaklaşık arabayla 2-3 dakikalık mesafede 45 bin metrekarelik bir konut projesi ve burada biz satışlarımıza da geçtiğimiz sene başladık yaz aylarında ve şu anda %55'li satışlardayız. %55'ini sattık. Şu anda devam ediyoruz satışlarımıza. Ama tabii ki de İzmir üzerinden, Bodrum üzerinden bakmasak, sadece İstanbul üzerinden baksak da İstanbul'da da biz proje geliştirmeyi düşünüyoruz. Ama burada tabii İstanbul'da proje geliştirmek için ilk önce bir arsa bulmamız gerekiyor. Maalesef onu bulmakta çok zorlanıyoruz arsayı. Merkezde artık arsa bulmak çok zor. Artık kentsel dönüşümün haricinde arsa bulmakta sıkıntı çekiyoruz. Ancak İstanbul'un çeperlerinde, dışlarında yer bulabiliyoruz. Ama bizim tabii hem kentsel dönüşüm olarak görüştüğümüz yerler var şehir merkezlerinde. Hem de İstanbul'un çeperlerinde konuştuğumuz yerler var. Yeni projelere tabii ki de bakıyoruz. Ama dediğim gibi bu bizim sektörün aslında en büyük sorunlarından biri arsa stoğu. Arsa stoğu yaratmakta zorlanıyoruz. Genel olarak durum bu aslında.
Peki İrfan Bey, kentsel dönüşüm noktasında hangi bölgelerle ilgileniyorsunuz?
Kentsel dönüşümde aslında genel olarak merkezi bölgelerde bakıyoruz. Ama sonuca gidebiliyor musunuz derseniz maalesef sonuca gidemiyoruz. Oradaki hep söylediğimiz sorun şu aslında. Burada aslında devletimiz elinden geleni yapmasına rağmen hak sahiplerinin burada kendi metrekaresine, kendi dairesine daha fazla metrekare isteyip, yani 100 metrekareye 110 metrekare istemesi, 120 metrekare istemesinden dolayı maalesef kentsel dönüşümde bir arpa boyu ilerleyemiyoruz. Sadece parsel bazında kentsel dönüşümde dönüşümler olabiliyor. Ama biz bunu ada bazında dönüştürmemiz gerekiyor aslında. Bu ada bazında dönüştürmemiz için de aslında devletin desteğini almamız gerekiyor. TOKİ olsun, emlak konutu olsun. Bunların desteğiyle beraber veya belediyeler olsun. Onların desteğiyle beraber merkezde kentsel dönüşüm olarak hızlanabiliriz.
Evet İrfan Bey, çok teşekkür ediyoruz efendim aktardıklarınız için, değerlendirmeleriniz için.
Teşekkürler, iyi yayınlar. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Değerli izleyenler, şimdi de